Öncelikle selamun aleyküm. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz her gün gündelik olarak paylaştığımız videolardan ilk olarak siz haberdar olabilirsiniz.
Namaz kıl diyen Allah, kılma diyen şeytan. Şeytanı Adem babamız bir defa uydu, cennetten kovuldu. Sen günde 5 defa uyarsan ne yüzüne varacaksın oraya? Kabire vardın. İmandan sonra ilk sorgu namazdır, kabirde başlar. Söyleyen Allah, ey Müslüman kardeşler, gözümüzden akacak kan ile yaşlar. Duymadın mı derse ne diyeceksin? Polis çağırsa giden, jandarma çağırsa giden, bu kadar çağırdı geldin. Hayal ve felah diyen Allah çağırıyor. Gelin kullarım, cennet burada, cemallah burada, gelin camiye, aldanmayın faniye. Değişelim gayrı bu kafayı, Konya'da çektin cefayı, seversen sen Mustafa'yı, kıl namazı, Allah sevmez bey namazı. Ha, kıl beşi, kurtar başı, o zaman rast gelir işi. Kılmazsan azap var orada kardeş. Ha, hanım bacı kendin ağacı haydi. İyi.